Merhabalar, geldik Haziran ayının yükselen Akrep Burcu'nu anlatmaya. Şimdi 2 Haziran'da Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. 27 Haziran'a kadar da burada. Yani sizin 9. evinizde. 9. ev bizim eğitim, seyahat, işte din, felsefe, hocalarımız, profesörler, işte rehberler gibi konuları ve kişileri içeren evimiz. Venüs aşk ve para demek. Yani yabancı ülkelerden biriyle yabancı bir aşk yaşayabilirsiniz mesela hemen. Ve oradan gelecek bir maddi bir kaynak, oradan size gelebilecek bir fayda, ilişkileriniz sayesinde gelebilecek bir maddi kazanç olabilir. Yurt dışına gidebilirsiniz. Orada keyifli, yani keyif aldığınız bir şey yapacaksınız 9. ev konularıyla ilgili. Aynı zamanda para da kazanabileceğiniz tabii. Bazı felsefi konularda fikir alışverişi yapacağınız çok kıymetli bir hocayla tanışabilirsiniz. Sonrası için hayatınızı değiştirecek bir, sizin iç dünyanızda şimdiye değin inandığınız bir felsefeyi tümden değiştirecek bir mentorla karşılaşabilirsiniz. O yüzden eğitim için para harcayabilirsiniz. Siz eğitim verebilirsiniz ve bunun için para harcayabilirsiniz. Böyle güzel bir etki var. Sonra ayın en önemli konularından biri 10 Haziran'daki İkizler Burcu'nun 19 derecesinde olan güneş tutulması. Eğer İkizler 19 derecede herhangi bir kişisel gezegeniniz varsa çok çok daha fazla etkilenirsiniz bu tutulmadan. Yani çok kuvvetli yeni ay diyebiliriz tutulmalara. Çok kuvvetli başlangıç enerjileri, herhangi bir şeye başlama enerjisi. Sizin 8. evinizde olacak bu tutulma. İşte yani görecek biraz sıkıntılı bir ev diyebilirim akrepler için. Retrodaki Merkür de eşlik ediyor bu tutulmaya, en önemli yanlarından biri bu. Şimdi 8. ev dediğim gibi zor evlerden biri. Zor bir konunuzla uğraşacaksınız aslında. Yani hemen Haziran'da tabii gerçekleşmeyebilir bu. 5-6 aya yayılan bir etkisi de olabilir. Yani Temmuz ve Ağustos'ta da yaşayabilirsiniz belki bu krizi. Ne olabilir bunlar? İşte boşanma, ameliyat olma, büyük bir borcun altına girme, büyük bir kredi çekme borç için, nafaka, ortak kullanılan mallarla ilgili bir takım sorunlar, krizler. Yani mal paylaşımı, belki krizli bir mal paylaşımı işte. Onun çözülmesi gereken bir miras davası. Yani dediğim gibi işte çok da keyifli olmayan başkalarının paralarını, ortaklaşa paralarımızı anlatan bir ev bu. Ne olabilir? Yani ameliyat olmanız gerekiyordur mesela. Artık o konunun nihayete ermesi gerekiyordur. Karar verirsiniz, tamam dersiniz, ameliyat olayım. İşte çok sevdiğiniz biri de yaşıyor olabilir bunları aslında. Yani direkt siz de yaşamıyor olabilirsiniz. Ama o yaşarken sevdiğiniz biridir. Aynı sıkıntıyı siz de hissedebilirsiniz. Yani kriz etkisi yaratabilir sizde. O yüzden Çözüm bulmak için uğraşacaksınız. Onu söyleyebilirim. İşte bu Merkür aslında retroda olmasaydı iyiydi ama retroda yaşayacağınız konu her neyse çok emin olamamayı verecek. Ve böyle bir gelgit yaşama hissiyatı verecek. Kararsız kalacaksınız. En çok ona yarayacak. Farklı fikirlerden etkilenip karar vermekte güçlük çekebilirsiniz. Ya da verdiğiniz kararın yanlış olduğunu düşünüp geri çekip tekrar verip böyle bir dediğim gibi işte sürüncemede kalabilir belki. Umarım çok zorlayacak bir şey yaşamazsınız. Yani Merkür eğer hemen verilmesi gereken, hemen yapılması gereken bir başlangıç değilse bir bakarsınız şimdi Haziran ayında o zaten kendini belli eder o. Bunu Merkür Retrosu'ndan sonraya bırakmanızda fayda var. En azından onun retrosuyla uğraşmazsınız. Yani zaten burası biraz sıkıntılı bir ev. O yüzden ne olabilir? Siz sevgilinizle aynı evdesinizdir. Taşınıyordur artık. Yani malları da alıp, eşyaları da alıp gider. Yani bu böyle bir kriz de olabilir. Sonra 11 Haziran'da Mars Aslan Burcu'na ve sizin 10. evinize geçiyor. Bu çok güzel bence. Şimdi Mars Aslan'ın olduğu yerde biz neyle mücadele ettiğimizi, yani aslan mücadele ettiğimiz yeri gösterir. Hangi konularla mücadele ettiğimizi gösterir. Siz demek ki kariyer konularıyla mücadele edeceksiniz. Burada biraz Aslan da çokça güvenlidir, cesurdur. Olumlu bir sürü yanı vardır. Girişkendir, ataktır. Ondan sonra kimselerin cesaret edemediği şeyleri yapar, söyler, atılır öne falan da. Bazen zaman zaman saldırganlaşabilir, agresyona bağlayabilir, fazlaca sinirli olabilir, küs de olabilir fikirlerini söylerken. Bu da karşı tarafa antipatik gelir. O yüzden kariyer evinizde böyle bir Mars Aslan Burcu'na geçerken biraz dikkatli olmanızda fayda var. Yani hem hareketlerinize hem sözlerinize karşı tarafın çok da böyle hani bam tellerine basmadan ama tabii ki istediğinizi söyleyerek, dile getirerek, çünkü bunun için çok iyi enerjiler var, destekleneceksiniz. Böyle bir dönemi değerlendirebilirsiniz kariyerinizde. Bu size ivme kazandıracaktır. İleriye dönük güzel şeyler yapmanıza yol açabilir. İşinize yarar yani aslında. Hırsınıza, çok hırsınıza yenik düşmezseniz işinize çok yarayacak bir dönem bu. Sonra 15 Haziran'da kesinleşecek bir Satürn-Uranüs karesi var. Yılın en zorlu açılımından biri bu. En dönüştürücü. Aslında zorluğu şu, çok dönüştüren bir enerji bu. Yani artık buna direnmek ve dönüşmemek olası değil. Şimdi biz insan olarak da hepimiz mutsuz da olsak bir yerde değişime direniyoruz. Neden? Negatif, ya kendimizi korumak için o ilkel benlik, o bulunduğu konumda kalmıyor. Kötü de olsa hani gittiği yere kadar orada kalmayı istiyor. Çünkü o yeninin ne olacağını bilmediği için o bilinmezliğin getirdiği bir korku var. Halbuki pozitif düşünsek ve o belki de o yeni olan şey şahane bir döneme başlatacak bizi hayatımızda. Ama yok işte biz hep negatifi düşünüp yok yok hani gittiği kadar devam edeyim, sabredeyim falan gibi bir şeye düşüyoruz ya, düşünceye düşüyoruz. Hepimizde var bu, bütün insanlarda. Şimdi Satürn Uranüs işte artık oralara düşemeyecek. İstediğin kadar düş. Yani sen bunu istesen de istemesen de senin onu zorunlu kılacağın hale getirecek. Yani o değişimi yapacaksın artık. Başka şans yok. Değişeceksin ya da değişeceksin. Ya isteyerek ya istemeyerek. Üstelik de bunu öyle orijinal, öyle beklenmedik bir zamanda, öyle değişik yollardan yapacak ki hani bir değişeyim bari gibi. <laughs> Hepimiz için değişeyim bari değil mi? O yüzden gönül değişelim bence. Bu sizin 4. ve 7. evleriniz. Önemli evler bu. Bu taşınma, iş değişikliği, evlenme. Şimdi köşe evlerden geçen her şey dedim ya büyük olayları tetikler. Bunlar işte taşınma, evlenme, boşanma, iş değiştirme, büyük büyük hayatımızı, sistemini değiştirecek büyük olaylara neden olur. İşte yanınızda taşınan sevgiliniz gider. Hani büyük, yani o olay olduktan sonra eskisi gibi olmaz. O yüzden farklı sorumluluklar, bu da size farklı sorumluluklar almaya iter. Ama bu işte hayatın tekamülü içinde büyümemiz için, anlamamız için varoluşu, yaşamı, kendimizi ya da kendimizde aslında içten içe bildiğimiz ve düzeltmemizi gerektiren şeyleri bildiğimiz o yanlış yaptığımız her neyse o şeyleri düzeltmemiz için gereken fırsatlar diye düşünüyorum ben bunu. Yani bunları iyi değerlendirip bir üst sürümümüze neden geçmeyelim? Kendimizin daha iyi üst sürümüne neden geçmeyelim? Yani bu mümkünken üstelik. O yüzden hani ben hiçbir değişimi zorlansak da kötü algılamıyorum. Kötü, niye değişim niye kötü olsun zaten? Evet, ilk başta biraz adaptasyonda zorluk çekebiliriz ama alışırız. Yani akreplerin de dediğim gibi önemli bir değişim aşamasındalar, önemli bir evredeler. Onların hayrına olsun umarım. 24 Haziran'da 3 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Bu da önemli. Ay içinde önemli olaylardan biri tabii. 3. evde oluyor bu dolunay. Yani siz de 3. evinizde olan konularla ilgili bir final yaşıyorsunuz. Bu nedir? Sık görüştüğünüz kişiler bunlar. Yani kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız, bazı konularla kafanızda bitirdiğiniz bazı konuları onlara da söyleyeceksiniz. Belki görüşmeyi keseceksiniz. Bu kadar yani. Ya da biz ortak bir iş yapıyordunuz, biz iş yapmayalım diyeceksiniz. Ondan sonra felsefik olarak birçok konuya farklı bakıp farklı olduğunu fark edip başka bir ilişki biçimine geçebilirsiniz. Mesela işte o kuzenlerinizi farklı düşünüyoruz. Hani farklılık birinin birinden iyi, daha iyi, daha daha diye bir şey yok. Hani daha iyiyim, ben daha iyi düşünüyorum. Hayır, sen öylesin, ben böyle düşünüyorum. Bu farklılığı fark edip yüzleşmek ve gereğini yapmak da hani dolunay enerjisiyle mümkün olacak. İşte sık görüştüğünüz belki bir müşteri, komşu, kuzen neyse onlarla işte görüşmeyi kesebilirsiniz. O nicedir alışveriş yaptığınız bir müşteriyle artık biz yapmayalım, hani dostluğumuz zedelenecek, biz iş ilişkisini bırakalım diyebilirsiniz. Bunların hepsi olası. O yüzden ama Güneş'in işte Jüpiter'in Güneş'e yaptığı o üçgen açı 120 derecelik bir açısı var. O kolaylaştıracağını söylüyor ve bu aldığınız kararın sizin varoluşunuzda, kimliğinizle çok örtüşeceğini, belki de nicedir yapmanız gereken bir şeydi. Bu düşündüğünüz bir şeydi. İyi olacağını söylüyor. 26 Haziran'da çok şükür Merkür Retrosu bitiyor. Yani Merkür aslında tabii bu Satürn, Uranüs gibi büyük gezegenler gibi çok büyük büyük etkilemez ama işte günlük rutin işlerimizde çok yani şey yapar, nasıl diyeyim, tekrarı düşürür, aksaklıklar yapar, bir türlü olmaz. İstediğin kişiye ulaşamazsın, istediğin yazışmayı yapamazsın filan filan. Böyle hani senin zamanından çalan, bazen derin şeylerle evlerdeyse, işte 12. evdeyse, kişisel gezegenlerinizde ciddi bir teması varsa daha derin geçmişte uğraşmanıza neden olmaz mı? Olur. Onlar da olur. Ama sizin işte 8. evinizdeydi bu. Zor bir evde iyice zorlamıştır yükselen akrepleri. İletişim konularında belki krizli konulara artık çözüm bulabilirsiniz. Yani 8. evinizde oluyordu tutulma biliyorsunuz. O yüzden orada işte düze geçen bir Merkür artık o konuyla ilgili sizin daha rahat bir akış sağlamanız, daha rahat yol almanıza neden olacak şeyler yaşatabilir. O güzel bir şey. Sonra 27 Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor 10. evinize. Mars da oraya geçmişti. Bu belki de bence yılın en iyi ayı olabilir sizin için. Kariyer konularında 22 Temmuz'a kadar burada Venüs'te şahane bir şey bekliyor olabilir. Yani ilişkiler sayesinde çok büyük büyük göz önüne çıkacağınız güzel ilişkilerle kendinizi ortaya koyabileceğiniz, para kazanabileceğiniz güzel bir şey var burada. Bir gezegen yoğunlaşması, destek var yani. Aşk da yaşayabilirsiniz. İş yerinizden biriyle aşık olabilirsiniz. Sizin statünüze denk. Ama bu zorlu bir aşk yani, çetin bir aşk. İkisi de aslan da, ikisi de ben diyor. İkisi de egoist, ikisi de kendini çok beğeniyor. Yani öyle kolay lokma değil bu. Fena aşık olabilirsiniz. O yüzden hani şey yaparlar mesela ikisi de, önce o söylesin der. Süründürür yani adamı. Öyle bir aşk da olabilir. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Ama sahne sanatlarıyla uğraşıyorsanız tam da yani parlama zamanı, yaptığınızı ortaya koyma zamanı. O yüzden Mars'ın oradaki desteği bu konuda hem destek alacağınızı hem de kendi içinizde bu motivasyonu, bu cesareti çokça bulacağınızı söylüyor. Bu güzel bir şey. Ve gelelim ayın son önemli olayına. 29 Haziran'da Neptün retro. Aslında ayın sonunda oluyor ama hani Temmuz ve sonrasında daha çok etkileyecek ama son gün olduğu için, Haziran'da olduğu için söyleyeyim dedim. Bu 5. evinizde olacak. 5. ev bizim keyif evimiz. Dediğim gibi sevgi hissettiğimiz, sevdiğimiz şeyleri yaptığımız evimiz. Genel olarak aşk ve gönül ilişkilerinde düşündürücü bir zamandır bu. Belki ne bileyim Yeni bir aşk hayalleri kurabilirsiniz. Aşkla ilgili bazı hayaller kurabilirsiniz. Belki aşk konularında çokça hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızı çok fazla idealize edebilirsiniz. Yani onlarla ilgili işte bakımıyla, günlük yaptıkları işlerle ilgili kaygılar yaşayabilirsiniz. Ne olacak falan diye çokça düşünebilirsiniz. Neptün işte bulunduğu evde belirsizlikler verir ya, hani emin olamama verir. Bu biraz canınızı sıkabilir ama hani çok büyük böyle sizi çok sıkacak, çok keyif almanızı en fazla engeller. Keyifli olduğunuzu bilemezsiniz. O Neptün bilememe verir yani keyifli miyim değil miyim? Hani belki bunu anlamayabilirsiniz. Ama 5 Aralık'tan sonra bu etki değişecek. O yüzden her şey gibi biliyorsunuz. Bu da sadece bizim iyiliğimiz için. Ben öyle çok inanıyorum. Yaşanan her şey iyiliğimiz için en temelde. Umarım Haziran ayı akrepler için de çok şahane geçer. Temmuz'da görüşmek üzere.